İyilikten kaçmanın imkansız olduğunu, onun sizi bir şekilde bulduğunu söylerler. Bu sözler Sumatra'nın köylerinden birinde yaşanan bu hikaye tarafından doğrulandı. 10 yaşındaki kız ve babası köydeki küçük bir orman kedisine şefkat gösterdiler. Bu küçük canlının korkunç bir trajediyi önleyecek bir kahraman olduğunu hayal bile edemezlerdi. Hayatlarında olacak en korkunç olay olabilirdi. Köylüler için sıradan bir gündü. Balıkçı Zhao ve kızı Hao balıktan eve dönüyorlardı. Adam balık tutmaya genelde kızını da götürürdü. Onun şans getirdiğini düşünüyordu. Hao yanında olduğunda daha fazla balık tutuyordu. Köye dönme yolunda kız çalıların arasında bir yavru kedi gördü. Kedi çok zayıf düştüğü için birden kızın dikkatini çekti. Hao hayvana yardım etmek için babasına sordu. Adam kediye balık verdi ve bölgenin veterinerini kontrol için oraya getirdi. Hayvan yaşadığı ciddi zayıflıktan dolayı muayeneye direnemedi bile. Yapabildiği tek şey arada hırlamak ve tıslamaktı. Veteriner kedinin sağlıklı olduğunu, sadece bir deri bir kemik kaldığını söyledi. Kedi annesiz kaldığı için beslenemiyordu. Veterinere danıştıktan sonra Zhao ve kızı kediye yemek getirmeye karar verdiler. Çünkü onu eve almak, onu hapis hayata zorlamak demekti. Tabii ki kimse kedinin her gün beslenmek için aynı yere gideceğini garanti edemezdi. Bu yüzden ilk birkaç gün çok önemliydi. Hao yavru kediyi tekrar görememekten çok endişeleniyordu. Ama gördü. Vahşi kedi ve 10 yaşındaki kızın arkadaşlığı işte bu şekilde başladı. Zhao ve kızı günlük yakaladıklarının 1/3'ünü kediye veriyorlardı. Bu sırada kedi büyüdü ve çok güzel bir hayvana dönüştü. Çok güzel bir Asya altın kedisiydi. Bu hayvanın boyu yetişkinlikte 1 metreye, kuyrukla ölçülürse 1,5 metreye kadar erişir. Asya altın kedisi kemirgenler ya da kuşlarla beslenen tehlikeli bir yırtıcı hayvandır. Ama bir geyiği bile avlama potansiyeline sahiptir. Bu hayvanlar bireysel yaşamayı tercih ederler. Sadece çiftleşme döneminde eşleşirler. İnsanlar tarafından avlandıkları için geceleri ortaya çıkarlar. Asya altın kedileri esaret altında tutulmak için çok popüler bir türdür. Kaçak avcılar onları avlar, yüksek fiyatlara satar. Bu hayvanlar nadir bulunan egzotik hayvanlardandır. Ormanlarda çok az sayıda kalmışlardır. Hao, Golden Whiskers, altın bıyık adını verdiği vahşi kediyi 2 ay boyunca besledi. Bir gün hayvan kayboldu. Kedi büyüdü, güçlendi ve özgür bir hayat yaşamak için uzaklaştı. Zaman geçtikçe küçük kız kedi arkadaşını görmemeye çalıştı. Günün birinde Hao ve köyde şifacı olarak bilinen annesi merhem yapmak için nehre bitki toplamaya gittiler. Anne gerekli malzemeleri ararken kız da nehir kenarında taş atarak oyun oynuyordu. Birden ortaya çıkan timsahı fark etmemişti. Yırtıcı Hao'yu bacağından kavradı. Annesi ne yapacağını, kızını nasıl kurtaracağını bilmeden nehre doğru koştu. Aniden kocaman bir altın kedi belirdi.
Artık eski, kendi ayakları üzerinde zor duran, yardıma muhtaç yavru kedi yoktu. Korkusuzca timsaha saldırdı. Yırtıcının ağzı açıldı ve kız kaçabildi. Kedi de sonradan uzaklaştı ama önce Hao'nun tehlikede olmadığından emin oldu. Kız kurtuldu ve aile de altın bıyığın hayatta ve sağlıklı olduğunu öğrendi. Hao, ormanın derinliklerine her bakışında kurtarıcısını tekrar görmeyi umar. Vahşi hayvan, kızın yaptığı iyiliğin karşılığını vermek için kendi hayatını riske attı. Çin'deki çoğu insanın lezzetli et olarak gördüğü kedi, çocuğun imdadına yetişti. İyilikten kaçmak imkansızdır. O sizi bulur. Vahşi bir hayvan bile ona yapılan iyiliği hayatı boyunca unutmaz.